Teşriflerini arz ederim efendim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Bilişim Vadisi'nde Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluş tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen OSBÜK O S B Yıldızları Araştırması ödül törenine katıldı. Programda on bir farklı kategorideki yüz on altı firmaya başarılı çalışmalarından dolayı plaket verildi. Türkiye'nin küresel teknoloji ve üretim üssü olduğunu belirten Bakan Kacır, bir dönem en temel savunma sanayi ürünlerini bile ithal ederken bugün insansız hava aracı üretiminde dünya birincisiyiz. altmış yıllık hayalimiz doğuştan elektrikli ve akıllı otomobiliz TOGG yollarda, güneş panellerinde, ticari araçlarda, beyaz eşyada Avrupa'nın en büyük üreticisiyiz diye konuştu.
iki yüz elli dört milyar dolar ile tarihi bir ihracat rekoruna hep birlikte imza attık. Bu gurur tablosu Türk sanayinin üretmeye, katma değer ve istihdam oluşturmaya devam etmesiyle mümkün oldu. Bir dönem en temel savunma sanayi ürünlerini dahi ithal ederken bugün insansız hava aracı üretiminde dünyada bir numarayız. altmış yıllık hayalimiz doğuştan elektrikli ve akıllı bir otomobil olarak TOGG adıyla yollara çıktı. Güneş panellerinde, ticari araçlarda, beyaz eşya üretiminde Avrupa'da en büyük üreticiyiz. Tam bağımsız Türkiye yolunda emin adımlarla ve kararlılıkla yürüyoruz.